Herkese merhaba. Türkiye Sağlıklı Kentler Birliği'nin toplantısı İzmir Swissotel'de gerçekleşiyor. İzmir Büyükşehir Belediyesi ev sahipliğinde. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Cemil Tugay da Sağlıklı Kentler Birliği Başkanlığı görevini yürütüyor. Değerli takipçilerim, izleyicilerim, ne yazık ki Türkiye hızla kuraklaşıyor, çölleşiyor. Su kaynaklarımız azalıyor, yeraltı su kaynaklarımız azalıyor, göllerimiz, göletlerimiz kuruyor. Bunun belki şu an çok farkında değiliz ama Türkiye 2030 yılında su fakiri ülkeler arasına girecek. Çok az kaldı gerçekten, tehlike başladı. Yani Türkiye çölleşiyor. %90'ının Türkiye'nin çölleşeceği söyleniyor. Daha da ilerleyen yıllarda bizlere ve çocuklarımıza su kalmayacak, gıda kalmayacak. Bunları bir an önce aslında çözmemiz gerekiyor. Ama nedense biz ünlülere yapılan uyuşturucu operasyonlarını konuşuyoruz günlerdir. Nedense ana akım medyada bunu pompalıyor, bu tür haberleri yayınlıyor. Bizim muhalefetten iktidara, tüm bireylere kadar inanın her gün bu iklim krizini, su krizini, gıda krizini, kuraklığı konuşmamız gerekiyor. Çünkü ben birazdan rakamları vereceğim size. Sayın Tugay, Türkiye Sağlıklı Kentler Birliği Başkanı dedi ki, Sağlıklı Kentler Birliği yalnızca bir fikir platformu değil, aynı zamanda çözüm ve uygulama alanıdır. Karbon emisyonu azaltmaya yönelik net kararlar alınmadığı sürece yaşadıklarımız daha da ağırlaşacak. Bu kriz yalnızca çevresel değil, sosyal ve ekonomik bir felaketin habercisi. Türkiye 2030 yılından itibaren su fakiri ülkeler arasında yer alma yolundadır. Kısa vadeli yağışlar sorun çözmez. Planlı ve sürdürülebilir su yönetimi yapmak zorundayız. Evet, Türkiye'de yağışlar azalıyor, sıcaklık artıyor. Ne olacak? Buharlaşmadan ötürü su kaynaklarımız gitgide azalıyor. Bu suları tutmamız gerekiyor. Suyu en iyi ne tutar? Hiç düşündünüz mü? Orman tutar. Su kaynakları daha çok tepelerde, ormanlarda yer alıyor. Ancak ormanlarımızın yanmasını da ne yazık ki engelleyemiyoruz. Orman yangınına toplantıda bahsedildi. İlk 10 dakika içinde müdahale ederseniz söndürebilirsiniz. Sonra çok zor. Zaten yanan yanıyor. Buradan sizlere önemli uyarıları aktarmak istedim. Bir de İzmir'de susuzluk konusu var. Su kuyuları var İzmir'de açılan. Haritasını birazdan ileteceğim. Ve birçoğu kaçak. Bildiğim kadarıyla su kuyularının denetimi devlet su işlerine bağlı. Bu kaçak su kuyularının da bir an önce kapatılması gerekiyor. Taşra'da jandarma bazen baskınlar yapıyor ama bu konunun daha da üzerine gidilmesi lazım. İnsanın belki bahçesinde iki dönüm kirazı var. Onu vahşi sulamayla suluyor. Kaçak su kuyusu açıyor. Havuzunda kullanıyor. O bizim de suyumuz. Lütfen bu konuda yetkilileri daha duyarlı olmaya çağırıyoruz. Aynı zamanda toplantıda belediyelerin de su kuyularına müdahale etme şansı olduğu, yetkisi olduğu konuşuldu. Bu konuyu da ilerleyen günlerde tekrar konuşacağız.
Kuraklıkla ilgili, susuzlukla ilgili lütfen bilgilerinizi, belgeleriniz varsa aktarın. Yorumlarda mutlaka görüşlerinizi belirtin. Bu konu üzerine düşmezsek çölleşmiş bir Türkiye ile karşı karşıya kalacağız. Görüşmek üzere.